Serie A'nın 7. haftasında Fiorentina'yı ağırlayan AC Milan, 0-1 geriye düştüğü maçta Rafa Leao'nun golleriyle 2-1 kazanarak liderliği ele geçirdi. Serie A'nın 7. haftasında AC Milan ile Fiorentina, San Siro'da karşı karşıya geldi. Milano ekibi geriye düştüğü maçı 2-1 kazanarak, Napoli'nin Torino deplasmanında kaybetmesiyle ligde liderliği ele geçirdi. Leao geri döndü. İlk yarısı 0-0 sona eren maçta Fiorentina 55'te Gosens'in golüyle öne geçti. Milan 63'te Rafa Leao'nun golüyle skoru eşitledi. 3 puanı getiren golü de 86'da Rafa Leao attı. Sakatlığını atlatan Portekizli Yıldız bu sezon ilk kez 90 dakika oynadığı maça damgasını vurdu. Sezona yenilgiyle başlamıştı. İtalya'da yıllardır şampiyonluğa hasret kalan AC Milan sezona evinde 2-1'lik Cremonese yenilgisiyle başlamıştı. 4 maçlık galibiyet serisinin ardından geçen hafta Juventus deplasmanından 0-0'la dönen teknik direktör Massimo Allegri'nin takımı Fiorentina galibiyetiyle puanını 16'ya yükseltti. Serie A'da 7 haftadır kazanamayan Fiorentina ise 3 puanda kaldı.